Esenyurt ve Beşiktaş belediyelerinin ardından İstanbul'da C H P'li belediyelere yönelik üçüncü operasyon gerçekleştirildi. Beykoz Cumhuriyet Başsavcılığı, Beykoz Belediye Başkanı Alaattin Köseler'le birlikte beş belediye yetkilisi ve belediye ile iş yapan firmalardan on beş kişinin gözaltına alındığını duyurdu. Soruşturma, ihaleye fesat karıştırma ve suç işlemek amacıyla örgüt kurma, üyelik ve yardım gerekçesiyle yapıldı. Köseler'le birlikte yirmi bir kişi İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince gözaltına alındılar. Beykoz Belediye Başkanı'nın gözaltına alınmasına İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve C H P Baş-, Genel Başkanı Özgür Özel'den tepki geldi. İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu e, hakkındaki itham her neyse, ifadeye çağrılsa koşa koşa gelecek bir belediye başkanına sabah sıfır dörtte ev baskını yapmak kişisel bir hırs ve öfkenin yansımasından başka bir şey değildir ifadelerini kullandı. Özgür Özel ise Beykoz Belediye Başkanımız Alaattin Köseler'in sabahın köründe gözaltına alınması intikam aparatına dönüştürdüğünüz yargı eliyle milletin oyuyla, milletin tercihleriyle zıtlaşmaya yeltenmekten başka bir şey değildir ifadelerini kullandı. Öte yandan C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Beykoz Belediye Başkanı Alaattin Köseler'in gözaltına alınmasıyla ilgili heyet görevlendirdi. Heyet, Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır, Genel Başkan Yardımcısı Suat Özçağdaş, İstanbul Milletvekilleri Turan Taşkın Özer, Ali Göçek, Zeynel Emre ve Türkan Elçi'den oluşuyor.
Efendim, Beşiktaş ve Esenyurt belediyelerle başlayan operasyonun ardından bugün Beykoz Belediye Başkanı Alaattin Köseler de gözaltına alındı. Cumhuriyet Halk Partili belediyelere yönelik artan bir baskı var. Siz buna ilişkin neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle Türkiye şafak operasyonlarına alıştırılmaya çalışılıyor. Bugün başka bir uygulama yaptılar. Bir gece yarısı operasyonu yaptılar. Gecenin saat dördünde altmış beş yaşında Beykoz Belediye Başkanı eşiyle beraber evinde, kapı açılıyor, kameralar açılıyor. Kameralar eşliğinde ailesinin yanında evin içerisine giriliyor. İşte telefonuna, pasaportuna el koyuluyor ve arkasından gözaltına alınıyor ve şu anda Vatan Emniyet Müdürlüğü'nde ve biz de Vatan Emniyet Müdürlüğü'nün önündeyiz. Buradan da Beykoz Belediyesi'ne geçeceğiz. Şunu ifade etmek isteriz. Geçen hafta Beykoz Belediyesi'nden bazı ihale dosyalarını talep etmek için polis bir yazıyla oraya gitti. Polis yazıyla gittiğinde orada avukatlar evrağı incelediğinde savcı vekilinin imzası olmadığını gördüler. Q R kodu tarattıklarında evrakta savcı vekilinin imzası olmadığını gördüler. Beykoz Belediye Başkanı da dedi ki, bizim dedi verilmeyecek hiçbir hesabımız yok. Ancak avukatlarımız evrağı taratıyorlar. Evrağın üzerinde imza yok. Dolayısıyla yetkililere bir savcı vekiliyle görüşün dendi ve avukatlarımız kulaklarıyla duydu. Savcı vekiliyle yetkililer konuştuğunda Savcı vekilinin benim böyle bir evraktan haberim yok dediğini bizim avukatlarımız kulaklarıyla duydu ve bir gün sonra savcı vekili değil başsavcının imzasıyla bir evrak getirdiler ve dosyalar teslim edildi. Bugün de Beykoz Belediye Başkanı gözaltına alındı. Neden anlattım bu hukuksuz uygulamayı? Bu şafak operasyonlarına biz FETÖ kumpaslarından Türkiye olarak alışkınız değil mi? Şimdi benzer uygulamalar yapılıyor. Tamamen benzer uygulamalar. Başsavcı vekilinin haberi yok, adına evrak düzenleniyor, altında imzası yok, dosya isteniyor. Sonra haber verildiğinde benim haberim yok diyor. Başka bir savcının, başsavcının imzasıyla evrak getiriliyor ve dosyalar teslim alınıyor. Gece yarısı operasyonuyla, kameralarla, çok sayıda polisle altmış beş yaşında ifadeye çağrılsa gidecek belediye başkanı evi basılarak gözaltına alınıyor. Neden yapıyorlar bunu? Şunun için yapıyorlar. Zaman ayarlı bir operasyon dedim ben buna. Zaman ayarlı operasyon. Niye? Bugün saat on birde Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel Ankara'da konuşmalar yapacak. yirmi üç Mart'ta vatandaşın önüne sandık koyuyoruz ve Cumhurbaşkanı adayımızı belirliyoruz. Ve bu sürecin en önemli adımlarından bir tanesi. Tam böyle zaman ayarlı, bugüne denk getirilen, bugünkü konuşmaya gölge düşürmek, aynı zamanda da yargı sopasıyla siyaseti dizayn etmek. Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat tutuklu. Esenyurt Belediye Başkanı sizin ifade ettiğiniz gibi Ahmet Özer tutuklu. Siyasi partilerin genel başkanları tutuklu. Gazeteci Suat Toktaş tutuklu. Akademisyen tutuklanıyor. Adli kontrol şartı. altmış yetmiş beş yaşında hanımefendi sokak röportajı yaparken tutuklanıyor. Adli kontrol şartı. İşte konuşan tutuklu, itiraz eden tutuklu. Dolayısıyla ne yapmaya çalışıyorlar? Üç şeyi hedefliyorlar. Bir, yönetim beceriksizliklerinin üzerini örtmek istiyorlar. Türkiye bir kriz sarmalının içerisinde. İktidar Türkiye'yi krizden çıkartamayınca ne yapıyor? Baskıyla, otoriterle, otoriter bir yönetim anlayışıyla bunlar konuşulmasın istiyor. Ekonomi konuşulmasın, güvenlik krizi konuşulmasın, adalet konuşulmasın, demokrasi konuşulmasın. İkincisi, topluma gözdağı vermek istiyor ve toplumu susturmak istiyor. Ya benim arkama hizalanırsın ya da siyasallaştırdığım yargıyla seni gözaltına alırım, tutuklarım diyor. Üçüncüsü de önümüzdeki siyaset sürecini dizayn etmek istiyor. Belediye başkanlarına operasyon siz söylediniz. Ekrem İmamoğlu'nun diploması, yok Ekrem İmamoğlu'na yirmi beş yıl hapis cezasıyla yargılama, siyaset yasağı getirme çabası. Yani önümüzdeki siyaset sürecini yargı sopasıyla dizayn etme çabası. Kendi rakibimi kendim belirlerim çabası ve Türkiye'nin birinci partisinin itibarını zedelemeye yönelik girişimler. İşte meclis üyelerinin tutuklanması, bugün açıklama yapılacak deniyor. Abdullah Öcalan'la Orta Doğu'da uzlaşı adı altında nasıl yürüdüğünü tam olarak toplumun bilmediği bir süreç ki hepimiz barıştan yanayız, bu ayrı, ama nasıl yürüdüğünü bilmediğimiz birkaç aktörün içerisinde olduğu bir süreç. E öbür taraftan da Batı'da Kürtler meclis üyesi oldu diye insanlar tutuklanıyor ve cezaevine gönderiliyor.
Şimdi bu ne perhiz ne lahana turşusu. Dolayısıyla tamamen yargıyı siyasallaştırmış ve kendi çıkarları için kullanan, tükenmiş iktidarını sürdürmek için kullanan bir iktidarla karşı karşıyayız. Ama hiçbir güç bunu, bizim iktidar yürüyüşümüzü durduramaz. Bu baskıcı otoriter yönetimi göndereceğiz. Erken seçim sandığı gelecek ve Türkiye'de iktidar değişimi gerçekleşecek ve bu baskılar, bu zulümler de son bulacak.
Beykoz Belediye Başkanı Alaattin Köseler sabah gözaltına alındı. Bununla ilgili de kısa
Tabii şunu söylemek isterim. Şimdi e, ayrıntılı bilgiye sahip değiliz. Ama yapılan uygulama aynı şekilde devam ediyor. Normalde bu tip suçlamalar, sorgulama, soruşturmalar başlar, e, davalar açılır ve ifadeye gidersin. Çünkü bunlar e, gözaltı gerektiren, hızlı tedbir gerektiren bir uygulama olmadığı gibi böyle bir durum varsa bile sabahın dört buçuğunda karanlıkta evlere baskın yaparak korku iklimini büyüterek yapılması gereken işler değildir. Aslında şunu şey yapıyorlar, yani belediye başkanı alırken toplumun geniş kesimlerinde sindirme, sesini çıkarmama, bak sus, hepiniz böyle olursunuz diyen bir anlayışın parçası var. E, dikkatlice takip ediyoruz. E, bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik bu operasyonu dikkate sahip takip ediyoruz. Ayrıca eğer sayın savcıların bu konudaki hassasiyetleri varsa başka alanlara da iyice bakmaları gerektiğini söylemek isterim.
son bir sorum daha var efendim. Erdoğan'ın dün e, Özgür Özel'e yönelik bazı ifadeleri oldu. Başkomutan olarak sesleniyorum, ayağını denk al dedi. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Sayın Cumhurbaşkanı o akşam herhalde Kuruluş Osman'ı seyretmiş ya da bu çarşamba gecesi yayınlanıyor herhalde. Onu seyretmeye psikoloji hazırlanıyor ki o yüzden böyle konuşuyor. Bunlar e, kullandığı kavramlar siyaset dışı kavramlar, siyasetin ait kavramlar değil.
Şunu da sormak istiyorum. Biliyorsunuz sabah saatlerinde e, Beykoz Belediye Başkanı gözaltına alındı. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Hep şunu söylüyoruz, bir sistem adaletten uzaklaşırsa ömrü azalır. Şu an Türkiye'de özellikle mevkidaşlarımıza, belediye başkanlarımıza yönelik hukuk eliyle yapılan operasyonları kabul etmek mümkün değil. Belediye başkanları halkın temsilcileridir. Halkın özgür iradesiyle sandıkla seçtiği kişilerdir. Dolayısıyla belediye başkanlarını cezalandırmak, halkı cezalandırmaktır. Bu konuda herkesi daha duyarlı, daha soğukkanlı olmaya davet ediyoruz. Bir takım siyasi hesaplar üzerinden belediye başkanlarının alıkonulması, tutuklanması, gözaltına alınması halkın vicdanından dönecektir. Ee, özellikle yargı camiasını e, bu tür e, yapay operasyonlardan uzak durmaya davet ediyoruz.